Bakmaya geldin? Ne bakmaya geldin?
Biz de bak. Anam.
Evet.
Anam.
Tavuk bakmaya geldik.
Anam bu ne?
Süpürge.
Anam. Niye bunu burada bırakmış?
Hı.
Anam niye bunu burada?
Azur, gördün mü tavukları?
Hayır hayır.
Ay.
Kaç yaşında? Benim benim yaşımı tahmin et. Kaç yaşındayım? Beni kaç yaşında dedi?
Sen dört yaşındasın.
Dört yaşındayım. Ben Ben beş yaşındayım. Ben de beşim.
Hı. Azur nerede tavuklar?
Çok yakın kaçma. Ama horozlarda da vardı. Bak.
Bir, biri olanlar o tavuklar.
Çok var. Onlar divdiv. Bak bak. Hayır. Ne şaksın? Ee,